T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Yavuz Altun'un Bahçeli M H P'sinin Kısa Tarihi başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Meşhur Fransız yazar Charles Baudelaire bin sekiz yüz altmış ikide yayınladığı bir kitapta şöyle bir laf etmiş. Şeytanın en iyi hilesi sizi aslında var olmadığına ikna etmesidir. Bu sözü bazılarınız Bediüzzaman'ın Lemalar isimli eserinden şu şekilde okumuşsunuzdur. İblisin en mühim bir desisesi kendini, kendine tabi olanlara inkar ettirmektir. Bazılarınız da bu sözü bir filmden hatırlıyordur. bin dokuz yüz doksan beş yapımı Olağan Şüphelilerin Beklenmedik Kötü Adamı Keyser Söze, polisin gözü önünde olduğu halde bir polis soruşturmasından kaçışını yukarıda ana fikri verilen sözlerle anlatır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye siyasetinde on iki Eylül darbesinden sonra bilhassa da Alparslan Türkeş'in ölümüyle kendini yerleştirdiği konum bana biraz bu sözü hatırlatıyor. Kağıt üstünde M H P sağ içinde ideolojik olarak en katı partilerden biri. Türkeş'in dokuz ışık doktrini, C H P'nin altı okunun güncellenmiş bir versiyonu. Zaten rahmetli Türkeş'in yirmi yedi Mayıs cuntasının küstürülmüş bir üyesi ve emekli bir asker olarak C H P'de siyaset yapmamasının en büyük sebebi de partinin Atatürkçülükten uzaklaştığını düşünmesi. Bir de kendini doğal lider olarak görmesi. Ancak bin dokuz yüz yetmişlerde dışarıda Soğuk Savaş'ın kışının bastırdığı, içeride ise sağ-sol çatışmalarının yoğunlaştığı dönemde Türkeş partisini daha muhafazakar bir çizgiye çekecekti. Öyle ki bin dokuz yüz yetmiş yedide Necip Fazıl, Milli Görüş Hareketi'nin pasifliğini nazara vererek Türkeş'le buluşup M H P'ye destek vermişti. Bu dönemde M H P bir kitle partisine dönüşemedi. Necmettin Erbakan'ın Milli Selamet Partisi bin dokuz yüz yetmiş üçte on bir, yetmiş yedide yüzde sekiz oy alırken M H P'nin bin dokuz yüz yetmiş üçteki yüzde üçlük oyu yetmiş yedide yüzde altıya çıkabilmişti. Necip Fazıl etkisi mi? Daha ziyade sokaktaki hareketliliğin etkisi. bin dokuz yüz yetmişlerdeki anarşi korkusu, soldan yükselen devrim sloganları M H P'ye olan ilgiyi de artırdı. Türkeş'in Atatürkçülükten devraldığı Türk milliyetçiliği hikayesi yerini vatanın bekçiliği kostümüne bıraktı. Bürokrasiden üniversite ve liselere kadar solculuğun olduğu her yerde ülkücülük de var olmaya başladı. Süleyman Demirel'in milliyetçi cephe hükümetlerinde Türkeş bakanlık yaptı. Bu sebepledir ki on iki Eylül'de M H P'nin lider kadrosu hapse atıldığında biz zindandayız fakat fikirlerimiz iktidarda diyeceklerdi. Milliyetçi Hareket Partisi adı üstünde aksiyoner bir partiydi. İdeolojik bir sağcılık önermesi üniversite gençliği arasında ilgi çekiyordu.
bin dokuz yüz yetmişlerde lise ve üniversitelerde ülkücülükle hemdem olan gençlerin önemli bir kısmı öğretmen ya da bürokrat olmuş, Anadolu'ya yayılmışlardı. Eski bir albay olan Türkeş'in ordu içinde bir sempatisi olduğu düşünülüyordu. Taha Akyol'un anlattığına göre Türkeş'le Necip Fazıl buluştuklarında Fazıl özellikle Türkeş'in ordu içindeki gücünü öğrenmek istemişti. on iki Eylül sonrası anarşi tehlikesi son bulmuş, Turgut Özal'ın ANAP'ı ile birlikte merkez sağ bir kez daha iktidara gelmişti. M H P'nin bu dönemi biraz kimlik bunalımıyla geçer. bin dokuz yüz seksenlerde ve doksanlarda M H P'yi tam aradığı şahin pozisyona taşıyacak iki gelişme yaşandı. İlki, Ermenilerin kurduğu Asala'nın yurt dışında Türk elçiliklere yaptığı saldırılar. Gerek Türkeş'in gerekse M H P'nin yeri geldiğinde kullanılacak illegaliteyle hiçbir zaman sorun olmadı. Abdullah Çatlı, Alaaddin Çakıcı gibi isimler ülkü ocaklarında her zaman rol model olarak anlatıldı. Ardından P K K meselesi ortaya çıktı. M H P için bu bulunmaz bir fırsattı. Türk milliyetçiliğini bir sürekli kriz ya da güncel tabirle beka durumunun yegane sığınılacak limanı haline getirdi. Ancak şöyle bir problem de vardı. P K K meselesi Türk siyasetini komple milliyetçi çizgide buluşturmuş, aykırı sesleri törpülemişti. bin dokuz yüz doksanlardaki terörle mücadelede illegaliteye kaymak için M H P'ye ihtiyaç yoktu. Bürokrasi ve merkez partiler buna zaten gönüllüydü. bin dokuz yüz doksan beşteki seçimlerde M H P barajın altında kaldı ancak terörün gündem olmasıyla oylarını yüzde sekize taşımıştı. Ancak M H P'yi asıl etkin kılan gençlere hitap edebiliyor oluşu ve devlet bürokrasisindeki etkisiydi. Sağcılar için her zaman ikinci adres olmayı başardı. Özellikle de terörün yükseldiği, milliyetçi duyguların kabardığı zamanlarda. Bununla birlikte büyük şehirlerde C H P'den bile oy koparabilir hale gelmişti. Türkeş'in dokuz ışık doktrininde köy önemli bir yer tutar. Zaten Türkeş'in siyasete başladığı parti de Osman Bölükbaşı'nın Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'dir. Arkadaşlarıyla bu partiyi ele geçirip adını M H P'ye çevirecektir. Türkeş, İttihatçılığın halkı aydınlatma görevini köylülere milli ruh üfleme ameliyesiyle mezceder. Ancak bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde köylüden çok taşradaki küçük şehirlerde yaşayanların partisidir M H P. Çünkü köy nüfusu giderek daralmıştır. Bir külte dönüşen Türkeş'in vefatından sonra ailesi partiyi elinde tutmaya çalıştı fakat teşkilat izin vermedi. DevletBahçeli, M H P'nin dışarıdan bakınca pek de görünmeyen konsensüsle yeni genel başkan seçildi.
Oğul Tuğrul Türkeş yenilgiye uğrayınca partiyi terk etti. bin dokuz yüz doksanlı yıllar kitlesel merkez sağ partilerinin ikinci nesil liderlerle yola devam edip edemeyeceğinin görüldüğü bir dönemdi. Edemediler. ANAP'ta Mesut Yılmaz, D Y P'de ise Tansu Çiller benzerliklerinin ağır bastığı rekabet içinde bir türlü bir araya gelemedi, bunun yerine farklı partilerle koalisyona yöneldi. D Y P'nin yükselen Muhafazakar Refah Partisi ile kurduğu hükümet yirmi sekiz Şubat'ta askerin müdahalesine yol açtı. M H P de bu arada kendi içinde bölünmeler yaşadı. Muhsin Yazıcıoğlu ve ekibi bin dokuz yüz doksan üçte daha muhafazakar Büyük Birlik Partisi'ni kurdu. M H P nasıl ki sağ seçmenin ikinci adresiydi, Büyük Birlik Partisi de M H P'lilerin ikinci adresi oldu, haliyle pek bir varlık gösteremedi. bin dokuz yüz doksan dokuzda P K K lideri Abdullah Öcalan'ın yakalanıp Türkiye'ye getirilmesi iki partiye yaradı. Geçici iktidardaki Demokratik Sol Parti ve M H P. Aynı yılın Nisan ayında yapılan genel seçimlerde M H P yüzde on yedi ile tarihinin en yüksek oy oranına ulaştı. Meclisteki ikinci parti oldu. Ya iktidarda yer alacaktı ya da ana muhalefet partisi gibi davranacaktı. yirmi sekiz Mayıs'ta D S P lideri Bülent Ecevit'in liderliğinde D S P, M H P ve ANAP koalisyonu kuruldu. Talihli bir olayla beklemedikleri oyları alan D S P ve M H P, ülke tarihinin belki de en talihsiz hükümetinde bir araya geldiler. Ağustos'ta ülke tarihinin en şiddetli depremi yaşandı, on binlerce insan hayatını kaybetti. Hayat günlerce durdu. Ekonomi bir türlü toparlanamadı ve iki bin birde yine ülke tarihinin en ciddi krizi yaşandı. I M F ile anlaşılmış, Kemal Derviş ekonomiyi rayına oturtmaya başlamıştı ki Bahçeli erken seçim frenine bastı. Şimdiden bakınca Bahçeli'nin bu hamleyi bilinçli bir şekilde adeta yeni dönemi dizayn etmek için yaptığı iması yapılıyor, fakat M H P hiçbir zaman iktidara uygun bir parti değildi. Pragmatist, uzlaşmacı bir yanı yoktu. Katı doktriner bir partiydi. Uzlaştığında tabanını kaybedecekti. Bunu engellemek için yeni stratejiler belirlemesi gerekirdi ama yapmadı. Onun soldaki karşılığı aslında Doğu Perinçek'in Vatan Partisi'dir. Perinçek de lise ve üniversitelerde örgütlenmeyi önemsedi, bürokraside etkin olmayı bir varlık sebebi gördü. Ancak M H P kadar kitleselleşemedi. Bu da sağcıların ayıbı olsun.
Bahçeli yıllarca ülkücüleri sokaktan uzak tutmak gibi farazi bir fazilet atfedilerek alkışlandı. Ama aslında olan iki binlerle birlikte M H P'nin yakıtının bitmesiydi. Beka kaygısı denilecek bir durum yoktu. Avrupa Birliği yolunda istikrarlı bir rota belirlenmişti. Bahçeli iki bin birde koltuğu bıraktığında M H P'nin içinden bir lider çıkaramaması aslında ülkücü hareketin geldiği noktayı iyi anlatan bir örnek. Eski ülkücülerin büyük çoğunluğu iki binli yıllarda A K P'ye yakın şeyler söylediler. Zaman gazetesinde yazan Ahmet Turan Alkan, Naci Bostancı ve Mümtazer Türköne, ülkücü gelenekten gelen entelektüel isimler olarak M H P'yi sıklıkla eleştirdiler ve bu arada A K P'yi desteklediler. Bahçeli hiçbir zaman böyle bir kalem desteğine ihtiyaç duymadı. Doğru düzgün miting yapmadan seçime girdi, çoğu zaman yazılı açıklamalarla gündeme dair görüşlerini paylaştı. Yine de sağ seçmen arasındaki itibarını hiçbir zaman kaybetmedi. A K P'nin Kürt açılımından rahatsızlık duyan seçmene kapısını açtı. Bahçeli meclise girer girmez Abdullah Gül'ün seçilmesi için gerekeni yaparak centilmenliğini gösterdi. Böylece iki bin yedideki oy oranını iki bin on birde de korumayı başardı. A K P'nin türbülansa girdiği iki bin on üç yılından itibaren muhalefetin dozunu arttırmayı ihmal etmedi. Ver Bilal'i, al iktidarı lafı Erdoğan'ı çileden çıkarmıştı. yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde A K P tek başına hükümet kuracak çoğunluğu kaybedince H D P'nin dışarıdan destekleyeceği bir C H P M H P koalisyonu gündeme geldi. Hatta başbakanlığa Bahçeli otursun dendi. Ancak Bahçeli H D P'ye kapıları sıkı sıkıya kapatmıştı. Bütün sermayesini P K K'ya bağlamış, ahlaki üstünlüğünün yegane koşulunu P K K karşıtlığında gören bir partinin üç günlük iktidar için bunu kaybetmesi beklenmezdi. bir Kasım iki bin on beşte A K P yeniden iktidar olunca M H P'ye başlangıçta ihtiyaç yok gibi görünüyordu. Ancak o tarihten itibaren Erdoğan ve A K P giderek daha milliyetçi bir tavır takındı. Kürt açılımı bitirildi, Batı'yla ipler kopma noktasına geldi. Bu arada parti içinde de taşlar yerinden oynadı. C H P ile koalisyonu ciddiye alan, Kürt açılımı konusunda daha hevesli Davutoğlu ve ekibi gönderildi. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında kurulan Yeni Kapı Mutabakatı Erdoğan ve Bahçeli'yi fiili olarak yan yana getirecekti. Önce başkanlık sisteminde anlaştılar, referanduma gidildi. Etliye sütlüye karışmayı pek sevmeyen Bahçeli'nin bürokrasideki tasfiyeler karşısında iştahı kabarmıştı belli ki. Orduda, poliste ve üniversitelerde M H P'nin ağırlığı arttı. Bir de jest olarak M H P içindeki Bahçeli muhaliflerinin tasfiyesinde yardımcı olundu.
Şubat iki bin on sekizde Cumhurİttifakı kuruldu. Ne erken seçimi sözleriyle gazetecileri azarlayan Erdoğan, neyse yapalım da kaygısı kalksın dercesine Haziran'da erken seçime gitme kararı aldı. Yeni sistemdeki ittifak meselesi tam da Bahçeli'nin aradığı koalisyon modeliydi. Gücü paylaşalım ama sorumluluk sende kalsın. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir arasındaki koalisyon ortaklığından zarar görmüştü. Yoğurdu, üfleyerek yiyordu. M H P'nin bu ittifaktaki rolünün sadece aritmetik hesaplarla ilgili olduğunu düşünenler son haftalardaki gelişmelerle birlikte şaşırdı. Açıkçası ben de bu şaşıranlar arasındayım. Bizzatihi Erdoğan'ın tartışmaya açtığı reform tartışmalarında Bahçeli, öne çıkmaya çalışan Bülent Arınç'ı çiğ çiğ yedi. Berat Albayrak'ın istifasıyla esen olumlu rüzgar terse döndü. Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını beklerken Alaaddin Çakıcı'nın siyasette aktif rol almaya başlamasına şahit olduk. Bahçeli kendi partisini iktidarın pragmatist doğasına teslim etmeyip toplumsal aşınmayı engelleme gayreti gösterirken A K P'nin bütün pragmatist manevra alanlarını kapattı. Olası bir iktidar değişiminde muhalefetteki renksiz günlerine dönmeyi hedefliyor muhtemelen. Ancak farkında mı ya da umursamıyor mu bilmiyorum, partisi güç kaybetmeye devam ediyor. iki bin yedide A K P ve M H P'nin aldıkları toplam oy yüzde altmışın üzerindeydi. Şimdilerde yüzde elliyi geçebilir miyiz hesabı yapıyorlar. M H P yine baraj altında kalabilir. Gel gelelim şu tabloda çok ilginç. iki bin on sekizdeki seçimlerde M H P ve İyi Parti toplamda yüzde yirmi civarı oy aldı. Millet İttifakı iki bin on dokuzda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni kazanırken adayı M H P kökenli Mansur Yavaş'tı. Bugünlerde anketlerde Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Yavaş'ın ismi ön plana çıkıyor. İyi Parti daha çok merkez sağda bir parti görünümü verse de M H P ile benzer refleksler verdiği ya da vereceği konular çok fazla. M H P bir siyasi parti olarak hiçbir zaman iktidara gelme hevesi gütmedi. İktidarı kenarda durarak etkileme yolunu seçti. Keskin ve yüksek çıkan sesi, milliyetçiliği ve devletçiliği her zaman samimi bulmuş Türkiye toplumunda yankılandı. Tam ihtiyacı olduğunda A K P'ye uzattığı el, Bahçeli'nin kariyerinin en önemli hamlesi. Keyser Söze gibi kendini saklamayı iyi beceriyor. İktidardaki ağırlığını da bugüne kadar hep gizledi. Bakalım bazı yorumcuların dediği gibi vuruşarak ayrılma yoluna mı gidecekler, yoksa Erdoğan Bahçeli'nin çizdiği alanda oynamayı mı sürdürecek?